Anne vallahi o kadar sıkıldım ki, o kadar sıkıldım ki yani böyle artık atomu parçalayacağım sıkıntıdan.
Ders çalış kızım.
Anne ders çalıştım zaten her şeyi yapıyorum.
Spor yap.
Sporu da yaptım.
Dans et.
Anne yaptım yaptım.
Kitap oku annem kitap oku.
Anne yaptım zaten gelecek okumakta ben de yaptım.
Allah aşkına git kafanı duvara vur.
Anne inanmayacaksın ama onu da yaptım biliyor musun?
E onda yaptın niye konuşuyorsun hala?
Ama sıkılıyorum vallahi sıkılıyorum.
Aşağı git kızım biraz dedenlerin yanına git.
Tamam ya. Ya zaten dedemler yukarıda olduğumu düşünecek. Annemler de aşağıda olduğumu düşünecek. En iyisi dışarı çıkayım. Dede.
Helin kızım.
65 yaş üstü.
20 yaş altı.